Şöyle açtığımızda gördüğünüz gibi incecik köfteler ve köftemizi elimizi hafif ıslatarak avucumuzun içiyle köftelerimizi açıyoruz. Ve bu şekilde köftelerimizi açıyoruz. Bu şekilde çevirerek köftelerimizi toparlıyoruz. Ortasını içine toplayarak ve bu şekilde köftelerimiz hazır. Şimdi yeni öğreniyorsanız, ilk defa içli köfte yapıyorsanız arkadaşlar, hamurunuzu aldınız. Şöyle acemi gibi açıyorum. Diyelim bu şekilde açtık. Bu şekilde açtık diyelim. Daha sonra böyle kontrol ediyoruz kalınlık seviyesini. Böyle kontrol ettikten sonra şöyle hazırladığımız içi bu şekilde ağzı açık da olabilir, dar da olabilir. Bu şekilde açtınız. Hiç bilmiyorsunuz. Hamuru aynı şekilde yaptınız. Bu şekilde açtınız. Kenarlarını kontrol ettiniz. Ve içe aldınız. Güzelce doldurdunuz. Ve çevire çevire böyle uca doğru topluyoruz. Etle birlikte toplandığı için bu şekilde etle birlikte toplanmış oluyor. Ve zaten bu kısmı kesinlikle kalın olmaz. Şu anda acemi birinin yaptığının bu alt kısmı kalın olur. Bunu da elinizde şu şekilde çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz ve fazlalık olan kısmı alıyorsunuz ki içli köftenizin ardında böyle bir hamur kalmasın. Bu acemi işi. Zaten profesyonel olan, bu işi uzun zamandır yapanlar altını da ince açar zaten. Eğer hiç bilmiyorsanız bu şekilde yapın ve kenarlarından bu şekilde şekil verin ve siz de bu şekilde köfteler yapabilirsiniz. Köftelerin ne kadar ince olduğunu suyun yüzüne çıkışından rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar köfteyi alıyoruz. Gördüğünüz gibi bastırdığınızda esniyor. Bu olmuş demektir. Haşlanan köftelerimizi alıyoruz. Ve köftelerimizi aldık. Ve köftemizin inceliğini göstermek istiyorum. Şöyle açtığımızda gördüğünüz gibi incecik köfteler.